CHP'de yaşananları değerlendireceğiz. Akşam Gazetesi yazarı Doktor Sayın Taceddin Kutay konuğumuz. Hoş geldiniz Sayın Kutay.
Hoş bulduk Gökhan Bey, iyi yayınlar dilerim efendim.
Teşekkürler katıldığınız için. Tabii Beyoğlu Belediyesi'ne yönelik operasyon gündemin ilk başlığı. Belki tabii birçok başlık var CHP ile ilgili ama bunu konuşabiliriz. Dün Sayın Özgür Özel'in işte o iddialarından sonra hem bir soruşturma başlatıldı hem de bugün sabah saatlerinde böyle bir operasyon. Bir bağlantı var mıdır? Çünkü ayrı değerlendirilmiyor bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik bir operasyonun parçası. Ne dersiniz?
Malumunuz seçimler öncesinde de konuşulan şeylerden birisi şuydu: Ekrem İmamoğlu'nun özellikle ilçe belediye başkanlarının tensibinde, onların aday gösterilme süreçlerinde çok baskın olduğu ve kendine bağlı kimselerin yer aldığı bu listelerde konuşulmuştu. Dolayısıyla burada oluşturulan özellikle İstanbul içindeki ilçe belediye başkanlarının, ama bunun sadece İstanbul'dan ibaret olmadığı, İstanbul dışında da pek çok bölgede il ve ilçe belediye başkanının tensibinde Ekrem İmamoğlu'nun ağırlığının olduğu ve buna göre adayların belirlendiği ve bir hattın oluşturulduğu, siyasi bir hattın oluşturulduğu konuşuluyordu. Şimdi Ekrem İmamoğlu üzerinde devam eden tartışmalar ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ahtapot benzetmesi sonrası ortaya çıkan durum bize gösteriyor ki bu sadece bir siyasi hat değil, aslında bir ekonomik hat olmuş. Burada Beyoğlu Belediye Başkanı bunun içinde bir yerlerde midir, değil midir? Buna yargı karar verecek. Biz tabii peşin hükümlü davranamayız. Zira gördüğümüz bir takım şeyler var. Mesela Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'nin bir yerden sonra göreve iade edildiğini gördük. Hakkındaki iddiaların bir şekilde subut bulmaması sebebiyle göreve iade edildi. Dolayısıyla biz gözaltına alınan her belediye başkanının bir şekilde bunun içinde yer aldığını söyleyemeyiz. Fakat İnan Bey'in, yani Beyoğlu Belediye Başkanı'nın özellikle Ekrem İmamoğlu sistemi içinde merkezi bir yerde yer aldığına dair bir takım yorumlar görüyoruz. Bu yapıya yakın kimseler tarafından. Dolayısıyla burada eğer bir rant ve bir siyasi operasyon ahtapotu varsa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği gibi yahut bir çete suçuna dair olabilecek bir şey varsa, bununla ilgili bir takım deliller de karşımıza çıkarsa o gün daha rahat konuşacağız. Fakat gördüğümüz, bildiğimiz, anladığımız mesele şu: İstanbul'un mevcut ilçe belediye başkanları arasında Beyoğlu Belediye Başkanı'nın haricinde de Bu halkaya dahil olabilecek kimseler olduğuna dair yapılan yorumların eğer bu ahtapota yönelik operasyon devam ediyorsa önümüzdeki günlerde de sürebileceğini biz rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü gördüğümüz, bildiğimiz şey şu: İstanbul bir bütün olarak değerlendirilecekse ve CHP'nin kazandığı ilçe belediyelerini de bunun içine dahil edeceksek, buradaki rantın siyasi bir operasyon, siyasi bir mühendislik faaliyeti içinde kullanıldığı ve bunun haricinde de şahsi çıkara alet edildiğine yönelik çok güçlü bir kanaat var ve her geçen gün ortaya çıkan efendim kamera görüntüleri, bir takım deliller, itirafçıların itirafları bunu daha güçlü, bu kanaati daha güçlü hale getiriyor. Ben Beyoğlu Belediye Başkanı'nın da bu cümleden değerlendirilmesini uygun görürüm.
Geçtiğimiz saat diliminde Sayın Ali Saydam'la da konuştuk. Çok fazla operasyon haberi son aylarda özellikle belediyelere yönelik.
Evet.
Bu vatandaşta bir seçmen algısı açısından bir güven problemi de oluşturur mu?
Oluşturur. Yani buradaki güven probleminin çift taraflı olabileceğine yönelik bir takım şeyler söyleyelim. Birincisi, Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık bu dosyaların içeriğine yönelik bir takım izahlarda bulunması lazım. Bunun haricinde içeriğe yönelik izahlarda bulunmayıp neredeyse istisnasız şekilde işi siyasi bir mecrada değerlendirip siyasi yorumlar yapmak en olmadı bizimkiler yapıyor da sizinkiler yapmıyor mu noktasına varması akılla mantıkla izah edilir bir şey değil. Bir diğeri de şudur: Özgür Özel'in başından beri meseleyi siyasileştireyim derken belki de yanındaki danışmanlarının tuzağına düşerek yapmış olduğu bazı açıklamalar var ki hadisenin ciddiyetini ortadan kaldırıyor. Bu da kamuoyunda dikkat çekiyor. Yani biz bir Manavgat hadisesi biliyoruz. Manavgat'ta baklava kutusunda alınan rüşveti biliyoruz. Efendim bu kumpastır. Hadi kumpastır diyelim. Akabinde meselenin subut bulduğu çok açık. Nasıl oldu bu? Efendim 32 saatlik kamera görüntüsü var elimde, bu adamı polisler almış. Bu adam aslında rüşvetçi değil. Bu adam bir müptezel, uyuşturucu bağımlısıydı. Bu sebeple 32 saatlik görüntü gösteriyor ki polisler bu adamı eğitti, bilerek yaptılar dedi Özgür Özel. Yani bunun 32 saniyelik bir görüntüsünü göremedik biz. 32 saatten bahsetti Özgür Özel. Elinizde böyle bir şey varsa sosyal medya çağında memleketi sallarsınız, hükümet düşer.
Böyledir. Ama buna rağmen böyle şeylerle karşılaşmadık. Özgür Özel'in hadiseyi sürekli cıvıtmasıyla karşı karşıya kaldık. İşte son olarak da Sayın Mücahit Birinci'nin adını karıştırdığı bir Murat Kapki hadisesi çıktı ortaya. Bununla ilgili Murat Kapki'nin beyanı ortada. Murat Kapki yok böyle bir şey diyor. Bu işi Özgür Özel'in işte eltisinden, görümcesinden aldım. Ondan duydum ki pazardaki satıcı şöyle dedi ciddiyetinde. En fazla bu ciddiyette yaptığı açıklamaların haricinde bir şey çıkmadı. Şimdi bu bir güvensizlik oluşturur mu? Elbette oluşturur. Muhalif karakterdeki seçmen bunu bir CHP'nin argümanlarını satın alacaktır. Aldığını da görüyoruz genel olarak. Bunlar bir siyasi operasyondur. Seçimde kazanamadığı belediyelere bu şekilde çökmektedir. Bakın inanmıyorsanız Aydın Belediyesi'nin ve oradaki 3 belediyenin, Söke Belediyesi vesaire, AK Parti'ye geçişi, işte Şehit Kamil Belediyesi'nin geçişi, bunların hepsi buna bir delildir diyor muhalif seçmen. Fakat bununla birlikte ortada gri alanda yer alan ve gerçekten sıkıntılı olan, ekonomik vaziyet sebebiyle sıkılmış olan vatandaşlarımızın da bu rant ağının bu şekilde dağıtıldığına yönelik bu delilleri, görüntüleri değerlendirerek CHP'ye yönelik bir güvensizliğin ortaya çıktığını görüyoruz. Ez cümle şunu söyleyelim. Bu gibi şeyler demokrasilerde her halükarda sıkıntılı şeylerdir. Bunlardan bahsetmeye başladığınız anda insanlar demek ki işler olduğu gibi yürümüyordur derler. Dolayısıyla böyle bir halet ruhiye içinde Türkiye kamuoyunun genel bir güvensizlik içinde olduğu varsayımından yola çıkarsak hiç de hata yapmış olmayız Sayın Gökhan Bey.
Dün Özgür Özel'in, Sayın Özel'in açıklamaları da çok konuşuldu. Siz de az önce kısaca değindiniz. İşte avukat Mücahit Birinci ile Murat Kapki arasında geçen diyalogla ilgili açıklamaları ama Murat Kapki baktığımızda daha önce 4 kez itirafçı olmuştu. İşte bazı çelişkili açıklamaları olduğu nedeniyle tutuklu soruşturmada ama şöyle bir çelişkiye ortaya çıkıyor. Şöyle yorumlar var. Yani Murat Kapki Ekrem İmamoğlu aleyhine bazı itiraflarda bulundu. O zaman Özgür Özel itibar kazandırdı. Onları Murat Kapki'nin söylediği şeyleri kabul mü edeceğiz şeklinde bir çelişki ortaya çıkıyor şeklinde yorumlar var. Ne dersiniz?
Yani birincisi burada ben iki mevzu hakkında yorum yapmak isterim. Özgür Özel'in genel duruşuyla ilgili. Birincisi usul yönüyle ilgili. Yani karşımızda artık kusura bakmayın, yani bu başka türlü ifade edilmez. Terbiyesizlik yapmaktan hiçbir şekilde hazır etmeyen, herhangi bir şekilde terbiyesizlik yapmayı kendisine ayıp görmeyen, yani yapılacaksa bir terbiyesizlik bunu yaparım diyen bir kişi var. İşte Cumhurbaşkanı ulan diyor, dün Mücahit Birinci denen bir adam var diyor. <laughs> Yani sokak ağzıyla konuşan, Türkiye siyasetini yani normal şartlar altında sıradan bir milletvekilinde görseniz dersiniz ki yani bundan daha iyisini bulamadınız mı kardeşim? Bu adam bir belediye başkanı oldu, bir genel başkanı oldu. Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir parti genel başkanı oldu. Burada bir hatla karşı karşıyayız. Ali Mahir Başarır gibi, Özgür Özel gibi kimseler agresif siyaseti usulleri olarak benimsediler. Fakat dönüp baktığınızda Cumhuriyet Halk Partisi kimliğinin de kaldıramayacağı kadar sakil bir üslupları olduğunu görüyoruz. Hele Özgür Özel, ya kardeşim lan falan gibi böyle elini kolunu <laughs> oynata oynata değişik mimikler yapa yapa hadiselere yaklaşıyor. İkincisi, esas itibariyle bakacak olursak, usul itibariyle çok arızalı konuştuk ama esas itibariyle hadiseye yaklaşacak olursak, esasda da Özgür Özel'in pek çok tutarsızlığıyla karşılaştık bugüne kadar. Buradaki tutarsızlıkların başında hadisenin tamamen siyasi olduğu, içeriğinin boş olduğu geliyordu. İçerikle ilgili şeyler karşımıza çıktıktan sonra Özgür Özel kendisinin elinde daha güçlü içerik malzemeleri olduğunu söyledi. Bunların hiçbiriyle karşılaşamadık. Peki Murat Kapki hadisesi üzerinden Ekrem İmamoğlu'na ve Ekrem İmamoğlu'nun savunmasına yönelik yaklaşımına dönüp baktığımızda ben çok kuvvetli bir şüpheye sahibim artık. Öyle gözüküyor ki Sayın Özgür Özel Ekrem İmamoğlu'nun bu hadisede tamamıyla mahkum edilmesine ve delillerin aleyhine çıkmasına Ekrem İmamoğlu'nun özenli bir biçimde çalışıyor. Bana böyle geliyor artık. Ve biliyorsunuz bir günah keçisi teoremi vardır. Bu ana kadar Manavgat olsun, efendim Eleşkirt olsun, neresiyse aklımda değil. CHP'li belediyeler içinde yürütülecek bu tarzdan soruşturmaların hepsinin suçunu günahını Ekrem İmamoğlu ve Ekrem İmamoğlu çetesine, örgütüne nasıl adlandıracaksa o saatten sonra yıkarak bir yandan da şu anda yürüttüğü aktif, agresif ve dinamik muhalefeti muhalif kesimi arkasında hizalandırmak suretiyle kullanacak ve böylelikle Ekrem İmamoğlu ile yer değiştirecek. Benim şu anda sahip olduğum en önemli kanaat bu. Bu sebeple ben Özgür Özel'in şimdiye kadar yapmış olduğu konuşmaların Ekrem İmamoğlu'nun faydasına konuşmalar olmadığını, aksine Ekrem İmamoğlu'na zarar veren konuşmalar olduğunu ve süreci baltalayan, Ekrem İmamoğlu adına baltalayan bir tutum olduğunu görüyorum. Bununla birlikte burada Özgür Özel'in bir kazanımı var mı derseniz, Özgür Özel'in çok açık bir kazanımı olduğunu görüyoruz. Özgür Özel şu anda muhalefet vitrinini Aktif bir biçimde domine ediyor. Yani Meral Akşener gibi bir figür gitti. Müsavat Dervişoğlu oraya henüz ağırlığını koyamadı. CHP içinde Ali Mahir Başarır zaman zaman parlıyor fakat çok ciddi bir ittifakı var Özgür Özel'le. Bir başka figür var mı burayı domine eden diye baktığınızda karşınıza bir şey çıkmıyor. Şimdi dönem dönem neler yaşandığına yönelik bir şey yapıyor Özgür Özel. İkincisi şunu da söyleyeyim. Kusura bakmayın, mevzuyu biraz dağıtarak konuşuyorum. Burada da cuma salaları verildi.
Estağfurullah.
Biraz dikkatim dağıldı. Şimdi bir Rezan Epözdemir hadisesi var. Rezan Epözdemir tutuklandı. Kendisiyle ilgili çok ciddi iddialar var. Hal böyleyken konuşulan şey ne? Orada bir borsa kurulmuş. Aa, şu andaki gündem borsa. Madem böyle bir borsa var, biz böyle bir borsayı da gündem edelim. Bunu da Ekrem İmamoğlu hadisesinin içine koyalım tarzında bir şey kullandığınız anda, işte Manavgat'ta gördüğümüz de buna benzer bir şeydi. Madem kamera görüntüleri var, madem polis buraya operasyon yapıyor, öyleyse ben bunu kendi lehime kullanayım tarzında. Piyasada o anda konuşulan her türlü argümandan kendince bir şey çıkararak diyor ki İBB borsası da var yargıda. Şimdi bu tehlikeli bir şey bir tarafıyla. Siyasi ikbaliniz için bunları yapıyorsunuz ama Türkiye'de her insanın bir şekilde yargıya güveninin muhafaza edilebiliyor olması lazım. Siz insanların polise, yargıya, işte kolluk güçlerine, ne bileyim devlet dairesine, kamu kurumlarına olan güvenini, işte sağlık gibi bir şekilde berhava ederseniz bu sosyal düzenin yıkmak ya teşebbüs olmanın ötesinde bireylerin yaşam konforunu da zedeleyen bir şeydir.
Peki.
Bunun getirisi ne oluyor Özgür Özel'e?
Peki.
Siyasi olarak muhalefeti arkasına hizalandırmak oluyor. Başka bir çıkarı yok. Böyle diyorum Gökhan Bey.
Son 2-3 dakika tabii gündemin en önemli maddesiydi Sayın Özlem Çerçioğlu'nun AK Parti'ye geçişi. Onu da atlamayalım. Tabii 4 seçim üst üste kazanmış bir belediye başkanı ve hizmetleriyle gündeme gelmiş. Aydın'da da çok sevilen bir belediye başkanının AK Parti'ye geçişi elbette çok konuşuldu. Sayın Özgür Özel'in bir yıl önce herhalde yaptığı bir açıklama önümde Aydın'ın gururu şeklinde ifade ediyor. Yani Özlem Çerçioğlu'ndan övgüyle bahsediyor ama şu an görüşleri tamamen değişti. Ne dersiniz bu geçişle ilgili ve Özgür Özel'in, Sayın Özel'in açıklamaları ile ilgili?
Yani ben Aydın'ı bilirim. Aydın siyasetini de biraz takip ederim.
<coughs> Bir CHP'li belediye başkanı iken de Özlem Çerçioğlu'nun başarılı şeylerini gördük. Yani çiftçiden, üreticiden mahsulünü satın alan bir belediye başkanıydı. Bunları da poşetlerdi. Şimdi millete dağıtırdı, evine mevine verirdi. Yani böyle köylüyü de bir şekilde yakalayabilen bir belediye başkanı. Siz bir sabah kalktığınızda kapının önünde bir poşet içinde bir portakal görürdünüz falan, böyle şeyleri yapan belediye başkanıydı. Bunların içinde popülist şeyler var mıydı? Vardı. Siyaset popülizmi bu kadar kaldırır. Dolayısıyla Özlem Çerçioğlu'nun Aydın içinde bir karşılığı olmadığını söylemek zor. Aydınlılar kendisini bu anlamıyla negatif değiller, yani oldukça pozitif bir imajı olduğunu söyleyelim. Fakat gördüğümüz şey şu: Özgür Bey ve Bülent Bey'in Aydın üzerinde, Aydın haricinde yani Ege üzerinde Bülent Bey'in bir ağırlığı olduğunu biz biliyoruz. Ve buralarında raconunu kusura bakmasın dinleyenler tabiri amiyaneyle o kesiyor. Görülen o ki burada bir şey var. Yani Ekrem İmamoğlu soruşturmasının benzeri bir paylaşım, bir bak bu iş böyle olacaksa bundan sonra şu şu hatlara riayet ederek yapacaksınız şeklinde bir şey var. Özlem Çerçioğlu'nun da bir şekilde buna dahil olamadığıyla karşı karşıyayız. Şimdi madem böyle bugüne kadar AK Parti'yi çok eleştirdin. CHP'de siyaset yapıyorsan AK Parti'yi eleştireceksin. Hem de çok sert eleştireceksin. Başka oluru yok. Peki nasıl geçtin AK Parti'ye? Vallahi kusura bakmayın, bu iş açıktır. Tek başınıza Türkiye siyasetinde kalamazsınız. Hele Aydın gibi bir il belediyesiyseniz, büyük şehir değil ama yine bir şehir belediye başkanıysanız başka bir alternatifiniz yok. Yapabileceğiniz yegane şey bu. Ez cümle şunu söyleyelim. Aydın'ın iç sorunlarından kaynaklanan bir ayrılık değil bu. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaklaşık 1,5-2 senedir süren kendi iç çatışmaları, iç gerilimleri ve Cumhuriyet Halk Partisi içindeki dengelerin henüz oturmaması sebebiyle oluşan bir şey. Özlem Çerçioğlu gibi buna benzer bir şey yine Şehit Kamil Belediyesi'nde Gaziantep'te karşımıza çıktı. Belediye Başkanı'nın, Şehit Kamil Belediye Başkanı'nın yaptığı açıklamalarla Özlem Çerçioğlu'nun yaptığı açıklamalar çok paralel. Yani benden sürekli genel merkez bir şey talep ediyor ve bu çıkar bazlı bir şey. Ben bunu karşılamıyorum diyor. Dolayısıyla Özlem Çerçioğlu'nun da benzer bir şeyle karşımıza çıktığını görüyoruz. İlçe belediyelerinin de benzer bir şeyle karşımıza çıktığını görüyoruz. Şimdi oluşan tablo bize şunu gösteriyor. Ekrem İmamoğlu'na sadık belli belediyeler var ve bunun haricinde Ekrem İmamoğlu sisteminin dışında belediye başkanları var. Afyon Belediye Başkanı Burcu Hanım gibi. Şimdi bunlar eğer bu sistem içinde bunaltılmaya devam ederlerse benzer şeylerle karşılaşacağız. Bu imajı değiştirmek için de ne diyorlar? İşte efendim kendisinin de yolsuzlukla ilgili bir takım Şeyleri var, ithamlar bundan yırtmak için AK Parti'ye geçti. Vallahi varsa üzerine gitsinler, biliyorsunuz yargı Partili belediyeleri de bu yolsuzluk davalarında mahkum etti. Eğer varsa Özlem Çerçioğlu'nun da herhangi bir yolsuzluğu, usulsüzlüğü, umarım o da mahkum edilir.
Peki.
Bunun haricinde bir temennisi olamaz sağlıklı bir seçmenin.